Miktat hocam biraz yaralanmış. Hemen pansuman yapıyoruz ona. Selman acil olarak görevi devraldı.
Şurada bir yarık var.
Evet.
Dal yarığı.
<laughs> Dal yarı.
Kalk bakayım hocam.
<laughs> Ya.
Dikiş atalım mı?
Yok dikişe gerek yok ya. Ben kendi kendine iyileşir diyordum.
Yosun mu bassak acaba?
Selman bir sağlıkçı
Kanamayı durdurur.
Sen?
Yosun.
olarak gördü.
Yosun.
Evet.
Tamam yok. Yosun durdurur mu ya?
Yosun buluruz ya.
Abi sigara yak, sigara külü. Biraz böyle tampon yapacağız abi.
Sigara
Verelim mi sigara?
Bastır. Yok.
ver, sende yok mu?
Var be.
Yok, tamam. Kapat abi biraz sonra.
Sen
Sigara külü gerektiriyorsa
biraz tampon yap abi.
Hafif yaralmış. Azıcık ya.
yak abi bir tane sigara külü de bas.
Şöyle. Zaten sigara içmeye yer arıyorum.
Şimdi
Ha.
Evet.
gözlüğe çarptı. Gözlüğü zor buldum.
Ha.
Selman
Wow.
Vallahi.
tarihi
İyi kırılmadı ya.
He.
zamanlardan kalma bir teknikle kanı durduracak şimdi.
Yaprakların arasında.
Kızılderililerin uyguladığı bir teknik.
Abi
Yapsana.
Ha, anlatayım mı?
Bütün külü.
Ha, tütün evet ya da yosun da olabilir aslında. Yosunu şey yapacaksın. Çok iyi şey yapar. Emer.
amonyak kullanmayın da, doğal amonyak kullanmayın da.
Şimdi bu sigara külüyle
Ha abi en son çare o artık.
He, onu kullanmayın yok.
şuraya
Ama ayak lazım var ya.
Hemen buradan veriverin amonyağı.
buyur abi.
Sıcak sıcak.
Amonyak böcek sokmalarında yeterli.
Öyle mi? Ha, burada yara.
Yok, burada bir işe yaramaz.
Allah şükür.
Sağlıkçı. <laughs>
Burada şükür.
Şimdi bir de yaralı parmağı işerse, yaralı burna işlenmez yani. <laughs>
Ya havada buz gibi bak. Bayağı buhar çıkıyormuş ağzımızdan ya.
Tamam iyi.
Tabii tabii soğuk.
He. Çıkıyor ya.
Evet.
Yani sigarayı değil mi?
Kızılderililerin tekniğini uyguluyor şu anda Selman.
Kendini feda etti ya. Adam benim sağlığım için kendisini feda etti.
Evet. Bir de derler sigara sağlığa zararlı.
Değil mi?
Abi gözünü kapat, kapat gözünü kaçmasın.
Arif hocamla İsmail Ustam diyecek ki ya gitmediğimize değdi.
Ama değiyor değil mi abi?
Onlar bu yarayı görecekler bunu. Gitmediğimize değdi diyecekler ama nereye kaybettiğini bizim fotoğrafları görünce anlayacaklar.
Tamamdır abi.
Tamam.
Eyvallah.
Ha.
Evet. Miktat abinin tedavisi sonuçlandırıldı.
Nereden çıktın sen?
Oradan ayağıma atmıştı. Tutayım mı seni?
Beni tut.
Dur istersen ver elini.
Bekle bekle. Dur.
Hop hop hop. Düzgün tutamadım.
Hazır mısın?
Bileğinden tutmak istiyorum.
Tut.
Tamam.
Aa, hadi bakalım.
Bileğini uzat bana yalnız.
Çıkabilecek mi? Evet, Selman ben çıkarım dedi.
Makineyi cebime koyayım mı?
Tripod da 50 kilo var ha.
Al bak orada benim bak. Önemli değil ya. Çekiyor. Üstündeki.
Ulan.
Şuraya baksana abi.